Gençlik, bugünkü dersimiz Px'in ax artı b'nin karesiyle bölünmesi. Yani işlemleri biraz uzun. Aslında bu 12. sınıfta türev konusuyla da çok rahat çözülebilen bir yer ama şu an için 10. sınıfta türev verilmediği için biraz uzun yoldan çözmek zorundayız. Haberiniz olsun. Px eşittir ax artı 3x kare eksi b polinomu x eksi 1'in karesiyle tam bölünebildiğine göre a artı b kaçtır diye soruyor. Biz şu x eksi 1'in karesini bir açalım. X eksi 1'in karesi. Hatırlarsanız birincinin karesi, ikincinin karesi, eksi 1'in karesi 1. Birinci ile ikinciyi çarpıyorum. İki katını alıyorum. Bu da ne ediyor? Eksi 2x. O zaman biz bunu neye eşitliyorduk gençlik? Tam bölünebildiğine göre bunu sıfıra eşitliyorduk. En büyük dereceli terim burada kalıyordu. X kare. Eksi 2x öbür tarafa atarsam artı 2x artı 1 öbür tarafa atarsam eksi 1. Kabul mü? Yani biz x kare gördüğümüz yere ne yazacağız gençlik? 2x eksi 1. Sorumuzu ona göre ayarlayalım. Ax küptü ya gençlik. A x kare çarpı x artı 3x kare eksi b. Tamam mı? Kalana tam bölünüyorsa 0 yazdım. A çarpı x kare gördüğüm yere 2x eksi 1 çarpı x. 3 çarpı şurada x kare gördüğüm yere 2x eksi 1 eksi b eşittir 0. Gençlik, 2x ile x'i çarptım. 2x kare. X ile eksi 1'i çarptım. Eksi x artı 3 ile 2x'i çarptım. 6x. 3 ile eksi 1'i çarptım. Eksi 3 eksi b eşittir 0. Bakın. Hala x karem var. O x kare gördüğüm yere 2x eksi 1 yazmak zorundayım. Eksi x artı 6x eksi 3 eksi b eşittir 0. 2 kere 2 4x. 2 ile eksi 1'i çarptım. Eksi 2. Eksi x. Şu başta a var. Artı 6x eksi 3 eksi b eşittir 0. Şimdi iyi bakın gençlik. 4x'ten x çıktı 3x. A ile çarparsam 3ax. Eksi 2 ile a'yı çarparsam eksi 2a. Şurada 6x var. Şurada eksi 3 var. Eksi b var. Eşittir 0. Şimdi şuralara dikkat edelim. Bakalım x'li terim elimde ne var? 3a. Başka x'li terim artı 6 var. X'in önünde sayı. Başka x'li terim yok. Karşı tarafta da x'li terim olmadığı için neye eşitleyeceğim? 0'a. 3a artı 6 eşittir 0. 3a eşittir eksi 6. Her tarafı 3'e bölüyorum. A eşittir eksi 2. Şimdi sabitte elimde ne var? Eksi 2a var.
Eksi 3 eksi b var. Karşı tarafta sabit olarak 0 var. A da zaten eksi 2 idi. Eksi 2 ile eksi 2'yi çarptım 4. 4 eksi 3 eksi b eşittir 0. Eksi b'yi bu tarafa attım. B. 4'ten 3 çıkarsa ne olur? 1 olur. Benden a artı b istiyor. Eksi 2 ile artı 1'i toplarsam cevabımız eksi 1 olur. Güzel bir soru ama türevden çok kolay. Ama dediğim gibi 10. sınıf olduğunuz için anlatamıyoruz. Geldik birinci sorumuza. Px eşittir ax küp eksi bx kare artı 2 polinomu x eksi 1'in karesiyle tam bölünebildiğine göre o zaman x eksi 1'in karesini açalım. Az önce açtık zaten. X eksi 1'in karesi. Birincinin karesi x kare. İkincinin karesi artı 1. X ile eksi 1'i şurada çarpayım. Bir de onun iki katını alıyor muyum? Eksi 2x diyelim. Sonra tam bölünebildiğine göre bunu neye eşitleyeceğim gençlik? 0'a. En büyük dereceli terim kalsın. Eksi 2x öbür tarafa attım. Artı x 1 öbür tarafa attım. Eksi 1. Soruda artık her şeyi x kareye benzetmem lazım. Ax küp gençlik. Nasıl yazacağım? A çarpı x kare çarpı x. Eksi bx kare artı 2 eşittir 0. Şimdi a x kare gördüğüm yere ne yazacağım? 2x eksi 1 çarpı x. Eksi b x kare gördüğüm yere 2x eksi 1 artı 2 eşittir 0. Gençlik 2x ile eksi çarptım. 2x kare. Eksi 1 ile eksi çarptım. Eksi x. Eksi b ile 2'yi çarptım. Eksi 2bx. Eksi b ile eksi 1'i çarptım. Artı b artı 2 eşittir 0. Şurası 2ax kare oldu. Şurası eksi ax eksi 2bx artı b artı 2 eşittir 0. Şimdi x'li terim ne var elimde gençlik? Ha. Tekrar x kare geldiği için ona dikkat etmemişim. Gençler x kare gördüğüm yere ne yazacağım? 2x eksi 1. Eksi ax eksi 2bx artı b artı 2 eşittir 0. 2a ile 2x'i çarparsam 4ax. 2a ile eksi 1'i çarparsam eksi 2a. Eksi ax eksi 2bx artı b artı 2 eşittir 0. Şimdi kalemin rengini değiştirelim. X'li terimin önünde 4a var. X'li terimin önünde eksi a var. X'li terimin önünde eksi 2b var. Başka yok. 0'a eşitledim. 3a eksi 2b eşittir 0'dan 3a eşittir 2b. Sabitte ne var? Eksi 2a var. Artı b var.
Artı 2 eşittir 0. Şimdi şunu geri eski haliyle yazalım. 3a eksi 2b eşittir 0. Gençlik, şu yukarıları b'leri yok etmek için şu 2 ile çarptım. 2 ile eksi 2a'yı çarptım. Eksi 4a. 2 ile b'yi çarptım. 2b. 2 ile 2'yi çarptım. 4 eşittir 0. 3a eksi 2b eşittir 0. Taraf tarafa topladım. Eksi 4a ile 3a'yı topladım. Eksi a. Artı 2b eksi 2b'yi götürdü. Artı 4 eşittir 0'dan. A buradan kaç çıktı gençlik? 4 çıktı. A yerine 4'ü yazalım şurada. 3 kere 4 12 eksi 2b eşittir 0. Eksi 2b'yi bu tarafa attım. 2b eşittir 12'den. B buradan ne çıktı? 6 çıktı. A ile B'yi çarpıyorum. 4 ile 6'nın çarpımı 24 eder. Diğer soruya geçelim. Bakalım. Uzun sorular ama gençlik. Px eşittir ax küp eksi bx kare eksi 3x eksi 1 polinomunun x eksi 1'in karesiyle bölümünden kalan nedir? Artık x eksi 1'in karesine alıştınız. Direkt yazıyorum. Birincinin karesi artı ikincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımı iki katı 0. En büyük dereceli terimi bırakıyorum x kare. 2x'i bu tarafa attım. Artı 2x artı 1 öbür tarafa giderse eksi 1. A çarpı x küp gördüğüm yere x kare çarpı x eksi b x kare eksi 3x eksi 1 yazarsam kalanım ne olacak gençlik? 2x eksi 1 yazalım. A çarpı x kare gördüğüm yere 2x eksi 1 çarpı x. B x kare gördüğüm yere 2x eksi 1 eksi 3x eksi 1 eşittir 2x eksi 1. X ile 2x'i çarptım. 2x kare eksi x, x ile eksi 1'i çarptım. Eksi 2bx, eksi b ile eksi 1'i çarptım artı b, eksi 3x eksi 1 eşittir 2x eksi 1. Hala x kareli terim var. A çarpı 2 x kare gördüğüm yere 2x eksi 1 eksi x eksi 2bx artı b eksi 3x eksi 1 eşittir 2x eksi 1. Şurası 2 ile 2x'i çarptım. 4x eksi 2 eksi x. Şurayı düzenleyelim. 4x'ten x çıkarsa 3x eksi 2. A ile 3x'i çarptım. 3ax. A ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 2a. Eksi 2bx artı b eksi 3x eksi 1 eşittir 2x eksi 1. İşlemler çok uzun gençlik. Kusura bakmayın. X'in önünde ne var gençlik? 3a. X'in önünde ne var? Eksi 2b. X'in önünde ne var? Eksi 3. X'in önünde ne var? 2. Buradan 3a eksi 2b eşittir eksi 3'ü buraya atarsam artı 3. 2 ile 3'ü toplarsam 5. Sabit eksi 2a artı b Eksi 1. Karşı tarafta da eksi 1 var. Eksi 1 öbür tarafa geçerse artı 1 olur. 0. B burada kalsın. Eksi 2a'yı öbür tarafa atarsam B eşittir 2a. Gençler şuraya dikkat edin. Ben B gördüğüm yere 2a yazayım mı? 3a. Eksi 2 ile 2a'yı çarptım. Eksi 4a eşittir 5'ten. Eksi a eşittir 5. A buradan eksi 5. A yerine eksi 5 yazarsam B eşittir 2 çarpı eksi 5'ten B de eksi 10. Buradan A artı B'yi soruyor. Eksi 5 ile eksi 10'u toplarsam cevabım eksi 15 olur. En uzun konumuzdu. Yani işlemleri çok uzun olan konulardan biriydi. Gençler görüşürüz. Kendinize iyi bakın.